İyi günler. Daha önceki videomuzda üyelik işlem, üye nasıl kayıt olur bunu görmüştük. Şimdi üyelik işlemlerinde dernek üyesi kaydetmeyi göstereceğiz. Sol menümüzden üyelik işlemleri altında yine üyelik işlemleri ismindeki butonuma tıklıyorum. Karşımıza üye listesi geliyor. Dikkat ederseniz. Buradan e, yeni üye eklemeyi göstereceğim. Yeni üye ekle butonuna basıyoruz. Açılan sayfada şube seçiyoruz. Eğer e, bir şubemiz varsa direkt merkez şubeyi burada seçmiş olacağız. Gruplarımız var. Şimdi ekleyeceğimiz üye hangi gruptaysa ben ona göre işlem yaptırıyorum. Üyeler diyorum. Üyeler grubunu eklerken sicil numarası otomatik geliyor. Kendimiz eğer farklı bir sicil numarası vermek istersek buraya yazarız. Sağ tarafta görmüş olduğunuz yeşil tikli kullanabilir yazıyor. Bu daha önce bu numaranın kaydolmadığını gösteriyor. Kayıt tarihi otomatik. Şimdi girmek istedi, girmemiz gereken bilgiler. Vatandaşlık numarasını giriyoruz. Hemen karılıyorum. Üye adı Ahmet Mehmet olsun. Cep telefonu alanı zorunlu. Cep telefonunu giriyorum. Daha sonra şehrini seçiyorum. Hangi şehirdeyse. Ve cinsiyetini seçiyorum. Üye kaydet dediğimde zorunlu olanlar bunlar. Üyeyi kaydetmiş oluyoruz. Ama siz e, meslek bilgilerini de girebilirsiniz. Örnek olarak ne iş yapıyor? E, kaynakçı. İş telefonu varsa iş telefonunu. Yine e-posta adresi varsa e-posta adresini. Adres bilgileri varsa bunları. Kan grubu belirliyse kan grubunu. Burada ne kadar çok bilgi girersek e, sorgulamalarımızda, ileriki bir sorgulamalarımızda o kadar detaylı bilgilere ulaşabiliriz. Üyeyi kaydet dediğimizde üye kaydediliyor. Üye kayıt işlemi bu kadar. Burada gruplar var dikkat ederseniz. Bunlarla ilgili detayları daha sonra anlatacağım. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.